Bayanlar baylar, 10 soruda film dağarcığınızı yokladığımız Replikler ve Filmler başlıyor. İşte karşınızda sunucu ve yarışmacı. Evet. Yarışmacıların bilemedikleri sorularda Yaradan'a sığınıp şıklara hücum ettiği bir garip yarışma programı Replikler ve Filmler başlıyor. Vicdan, güçlüleri korkutmak için düşünülmüş, korkakların kullandığı bir sözcükten başka bir şey değildir. Bizim vicdanımız, güçlü kollarımız, kılıçlarsa yasalarımızdır. İyi akşamlar.
Güzel söz.
A. Yaz fiestası. B. Kış uykusu. C. Mevsim rüzgarları. D. Aşık Shakespeare. Oraya bakmayın. Kopya yok.
Bir daha şıklar alabilirsem eğer.
Hayır, veremiyoruz.
Vermiyor muyuz?
Yok.
Keşke önceden söyleseydiniz, tamam.
Hadi vereyim bu seferlik. A. Yaz fiestası. B. Kış uykusu. C. Mevsim rüzgarları. D. Aşık Shakespeare.
Sallıyorum şu an. B.
B. Kış uykusu.
Hı.
Güzel salladınız.
D mi?
Güzel salladınız dediysem doğru cevap demek.
Ha tamam. <laughs>
Bildi. Doğru cevap. Şimdi yatıyorlar mı lan? Ha? Koyun koyuna. Oğlum bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Sana ne ya? Ne demek lan oğlum bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar sana ne? Sen de arkadaş mısın lan? Yapmasın kıza bir şey. Yapmayacak. Yapsın elini kırarım. Şerefsizim kırarım. Ulan insan nasıl kıyar ona be? A. Duruşma. B. Gereği düşünüldü. C. Sanıklar gelsin. D. Saygılar bizden.
Saygılar bizden.
Ben onu mimik yaptım da sen doğru cevabı sanki sana kopya veriyormuşum gibi anladın. Olsun, ilk yanlış cevap. Doğru cevap duruşma olacaktı. Eski bir film.
Olur.
Tevellüt kaçtı sizin?
97.
97, bu da 98 yapımı. Duruşma. Umur Bugay. Barışı bozacak herkesi öldürürüm. Ben senin gibi tesadüfen burada değilim. Barışı sağlamak için beni Tanrı görevlendirdi. Bunu sağlayan Tanrı'nın çocuğudur. Benim senin gibi bir çocuğum yok. A. Kurtlar Vadisi Lübnan. B. Kurtlar Vadisi Filistin. C. Kurtlar Vadisi Irak. D. Kurtlar Vadisi tüm Arap ülkeleri.
Filistin mi?
Filistin mi diyorsunuz?
Irak. Hiç alakam yok Kurtlar Vadisi'yle.
Filistin mi, Irak mı? Ama bunların hepsi farklı şıklar.
<laughs>
Çift cevap hakkı yok.
Irak o zaman. Irak.
Irak.
Hı.
Ben başta söylemiştim, Yaradan'a sığınıyorlar ve doğru cevap. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Burada iki adam birbirini öldürüyordu. Ama bu milyonların ölmesinden iyidir. Söylemeye çalıştığım şey, ben değişebiliyorsam, siz değişebiliyorsanız herkes değişebilir. A. Tyson 1. B. Boğma 2. C. Kaçak 3. D. Rocky 4.
Sallıyorum Kaçak 3.
Kaçak mı 3?
Ne bileyim ya da Tyson mı? <laughs>
Hocam hep çift cevap veriyorsunuz. Bakın.
Ya ben böyleyim ya, karar veremem. O zaman Tyson 1 diyorum.
Tyson 1. Peki. Yanlış.
Bilerek yanlış cevap.
Doğru cevap Rocky 4 olacaktı. Kız şiirden anlıyorsa beni seçer. Anlamıyorsa zaten senin olsun. A. Kelebeğin kaderi. B. Kelebeğin ömrü.
Evet.
C. Kelebeğin rüyası.
Biliyorum ama bunu.
D. Kelebek harada.
Kelebeğin Rüyası.
Kelebeğin rüyası. İzlediniz galiba.
İzlemedim.
Yani, oradan fragmandan replik araklama.
Fragmanlar falan oradan biliyorum.
Gerçekten tebrikler. Doğru cevap.
Keşke alkış gelseydi de olmuyor böyle.
Vallahi isteyen alkışlayabilir.
Niye yapmıyorsunuz?
Demek ki alkışlamak istemiyorlar. Öbür yarın alkışlamıyor vallahi.
Yap hadi 3, 2, 1.
Öbür yarın alkışlamıyor seni, ben sana söyleyeyim.
Bilendim şu anda.
Öbür yarın ama. <laughs> Doktor, şu başındaki çürük. Nasıl olduğunu biliyorum. Bana anlattın. Saati asmak için klozetin üstüne çıkmıştın. Sonra düştün ve başını küvete çarptın. Zaman yolculuğunun gerçekleşmesini sağlayan manyetik ışık kondansatörü yapma fikri o anda oluştu. A. Geçmişe gidiş. B. Geleceğe dönüş. C. Arafta kalış. D. 1955'te cümbüş.
Sallıyorum geleceğe dönüş.
Ben diyorum ya, güzel sallıyor. Benim yarışmacılar çok güzel sallıyorlar ve tabii ki doğru cevap verdiniz.
Biraz daha güçlü olsaydı daha iyi olurdu. Teşekkürler.
Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu. Ne diyorsun? Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim. A. Roga. B. Arif ve Kırk Haramiler. C. Gora. D. Yahşi Doğu. Malı Arap Faik'ten alıyorduk.
Gora mı?
Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Harika.
Bir şık söylemeniz gerekiyor.
Gora mı dedim?
Gora mı?
Gora.
Bir Gora.
Gora. Hı.
Kopya da geldi.
Yo, gelmedi.
Doğru cevap. Günler sarmal bir yay gibidir. Bunu unutma. Bahar annemizin yemenisindeki solgun çiçektir. Bunu unutma. Ben seni her yerinden öperim. Beni unutma. A. Hiç şeylere. B. Her şeylere. C. Put şeylere. D. Çok şeylere.
Her şeyleri.
Her şeylere. Müthiş sezgisi olan bir yarışmacımız diye takdir edecektim ki değil.
Tüh.
Yanlış cevap. Doğru cevap put şeylere. Olur böyle şeyler. Zor film. Filmin sloganı bu arada. Her şey hakkında, hiçbir şey hakkında, her şey hakkında.
Güzel.
Put şeyleri bulursanız izleyin.
Gönlüm perişan, kalbim kırık. Senin yüzünden oldum hıçkırık. Saçların sırma, gözlerin ela. Hasrette bırakma ne olur güzel şıllık. A. Fikriye. B. Şükriye. C. Şabaniye. D. Lebibe. Evet.
Yine büyük bir sallayış geliyor.
Olsun. Atış serbest.
Fikriye, Şükriye. Hangi isim daha yakın geldi bana? <laughs> Kalp yapıyordu oradan bana.
Sunucunun ayakkabıları seyircilere fırlattığı bir yarışma programı olan Replikler ve Filmler devam ediyor. Buyurun.
C diyorum ben.
C diyorsunuz hep beraber. C diyorsunuz dedim. Doğru cevap demedim.
Evet, doğru cevap.
Doğru cevap C. 3 kişi bir soruyu doğru cevaplayabilir. Tebrikler. Doğru cevap.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Ki hiç olur mu ya?
Kesinlikle. Yok yok.
Olmadı.
Hiç inanmıyorum.
Ne o sustu diye ağzına sıktım ne de bu konuştu diye. Bu memleketin ekmeğini yiyip ihanet eden bir gün mutlaka ekmeğini yediği yerden kurşunu yer. A. Deli Yürek Ateş Kadehi. B. Deli Yürek Şaşı Felek Çıkmazı. C. Deli Yürek Bumerang Cehennemi. D. Deli Yürek Çin Mahallesi.
Sallıyorum A.
A ne hocam? Salladığınız şık.
Hatırlamıyorum.
Deli Yürek Ateş Kadehi.
Ne bileyim.
Deli Yürek Bumerang Cehennemi olacaktı. Çünkü Harry Potter Ateş Kadehi var.
Oradan bana bir yakın geldi demek ki. Yani Deli Yürek hiç yakın gelmedi o yüzden.
Kim yazdıysa bu şıkları Allah bin belasını versin. Ne oldu? Tribün. Deli Yürek. Deli Yürek Bumerang Cehennemi. 10'da 6. Tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Sıradaki yarışmacımız gelsin.
Bir alkış.
KKMA. Kap kaçır mangize al. İşte bu örgüt uydurmaydı Sayın Başkan. Gerçekten bir oyundu. Beni misafir ettiler. Ekmeğimi yiyen ailemden daha çok itina gösterdiler saatime. Yaşadığıma göre beni öldürmedikleri açıkça ortada. Şimdi soruyorum hakim bey. Manevi suçlar için bir ceza var mı? Beni ölmeden toprağa gömen ailem için, sırtımı dönmemi bekleyen dost bildiklerim için bir ceza var mı? A. Cimri. B. Var yemez. C. Eli sıkı. D. Domuz sıkısı.
B. Var yemez.
Var yemez. Kemal Sunal.
Evet.
Doğru cevap. Gözleri Dicle gibidir pehlivan. Hani biraz fazla baksan boğulacağından korkarsın. Dudakları sıfatında uçuşan bir kelebek gibidir. Hani dokunsan kelebeği öldüreceğinden korkarsın. Elleri dağda gezen analı kuzulu bir çift maraldır. Ellerinden tutacak olsan maralın yetim kalacağından korkarsın. Saçları Diyarbakır surlarının üstünden uçan bir kuş sürüsü gibidir. Bir telini tutmak için uzansan surlardan düşeceğinden korkarsın. Peh peh peh. A. Toprağım. B. Hemşo. C. Höşmerim. D. Hısmım.
B. Hemşo.
Çok güzel filmdir.
Bravo. Doğru cevap. Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Param var, pulum var, her şeyim var. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana ekmekle oynamak? Yakışır mı bunca günahsızı, çoluğu çocuğu karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Sen değil misin öz kızına bile acımayan, bir damlacık saadeti çok gören? A. Sizin aile. B. Bizim aile. C. Onların sülalesi. D. Canım ailem.
B. Bizim Aile.
Bravo. Tebrikler. Ben evde kurşunu döktüğüm esnada papaz büyüsüyle fısılık arasında gittim geldim gittim geldim. Ulan diyorum fısılık mı papaz mı, fısılık mı papaz mı? Ama şimdi sen bunları anlattıktan sonra katiyetle kanaat getirdim ki bu papaz büyüsü kızım. Ha papaz büyüsünü biz bozamaz mıyız? Pekala bozarız. Ama papaz arkadaşlar varken biz bunu etik olarak doğru bulmuyoruz. A. Kutsal sürahi. B. Kutsal sebil. C. Kutsal damacana. D. Kutsal fincan.
C. Kutsal Damacana.
Doğru. Bravo. Yalnız ne olsa alışıyor insan, biliyor musun? Ya vallahi ben bayağı alıştım bu işe. Ya çocuk nerede bu çocuk görse cıvıl cıvıl gülüyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Noel babasın bir yerde, yalan gerçek. Çocukların inandığı masallar esasında gerçek. A. Coşkulu hayat. B. Curcunalı hayat. C. Neşeli hayat. D. İşte hayat.
C. Neşeli Hayat diyorum ve son kararım.
Son kararın yok. Bu öyle yarışma değil. C. Neşeli hayat.
Evet.
Doğru cevap. Allah rızası için söyleyeyim be. Yine mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil? Adaletine, insanlığına kurban olayım hakim bey. Bu da mı gol değil?
Gol.
A. Gerçek ile karışık. B. Ciddi ile karışık. C. Şakayla karışık. D. Hepsinden karışık.
C. Şakayla karışık.
Sadde alışık. Doğru cevap. Biraz tedirginlik oldu ama.
Aynen Offside Osman karakteri olduğu için filmin adını da o sandım bir anda.
Offside Osman ama filmi kimse kolay kolay çıkartamaz yani.
Sonra biraz düşünmek.
Güzel kardeşim. Batı'yı ne gözünde bu kadar büyütüyorsun? Bundan 100 sene önce Versailles Sarayı'nda tuvalet yoktu ya. Kral direkt saraya sıçıyordu. O vals dediğin oyun boka basmamak için icat edilmiş bir dans. A. Yahşi Doğu. B. Yahşi Batı. C. Vahşi Güney Kutbu. D. Vahşi Ekvator.
B. Yahşi Batı.
Yahşi Batı.
Yahşi Batı.
Doğru cevap. Çok kolay gibisinden duyuyorum, evet. Olabiliyor böyle şeyler. Günaydın Shakespeare. Cep telefonu özgürlüğü kısıtlar. Bana kahvaltı borcum var. Günaydın sol yanım. Şu an çalan şarkıyı unutma. Babalar her zaman haklı değildir. A. Dut pekmezi. B. Böğürtlen reçeli. C. İncir reçeli. D. Hırtlak turşusu.
C. İncir Reçeli diyorum.
Doğru cevap. 8'de 8. 10'da 10 bildi bizim Aydın. Çıkışta bunu bir dövdüm ben.
Bu adil bir oyun değil. Zenginlerin organ donörü gibiyiz. Boston böbreklerimizi Yankees kalbimize aldı. Siz de oturmuş sanki pantolon satıyormuşuz gibi hala duruştan bahsediyorsunuz. Sanki Fabio'yu arıyoruz. Farklı düşünmeliyiz. A. Fabio's Ball. B. Golden Ball. C. Moneyball. D. Money Talks.
C. Moneyball.
Moneyball. Müthiş film.
Evet.
Ben çok severim. Doğru cevap. Hayatın sevda karşısında ne önemi var? Doğru. Sevdanın karşısında ne önemi var hayatın? A. Yol kesen. B. Ali Kıran baş kesen. C. Dadaloğlu. D. Eşkıya.
D. Eşkıya.
D. Eşkıya. Ve konfetiler patlar. Doğru cevap. 10'da 10. Müthiş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlk yarışmacımız 10'da 6 ile. İkinci yarışmacımız ise ocağımıza incir ağacı dikti. 10'da 10 bildi. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Büyük tebrikler.
Yarışmacılarımız birer aylık blu tv üyeliği kazandılar. Güle güle izleyin.
Teşekkür ediyorum.
Beni hatırlayın. Özellikle sen bak, kolay sormuşum sana. <laughs> Terbiyesiz herif. Replikler ve filmler bitti.